Selam arkadaşlar, Aşkı Yeşil'e hoş geldiniz. Bugün sizlere sahip olduğumuz salon bitkileri ve genel bitkilerle ilgili bir video hazırladım. Şimdi görsel şovumuza geçebiliriz. Kılıç çiçeğimiz, kalp kalbe karşımız, çoğumuzun bildiği üzere hava bitkimiz. Evet arkadaşlar, geniş salonlarınızda yer verebileceğiniz bir tür starliça ya da cennet kuşu adı verilen bitkimiz. Şu an biz budamasındayız ve bahar aylarında yeni kökler verecek. Bu bitkimizin kökleri yaklaşık otuz yıllık köklerdir. Buraya gelecek olursak çanta çiçeğimiz, margaritamız. Arkadaşlar bunların bakımları, toprak seçimleriyle ilgili genel bilgilendirmeyi sizlerle daha sonra paylaşacağım. Evet arkadaşlar, buraya gelecek olursak bu Mammarella cinsimiz ama aşılanmış bir biçimde kalp şeklini almış anaç bir kaktüs türümüzdür. Görsel şölenimize devam ediyoruz. Evet, gelelim balkonumuza. Arkadaşlar buradaki bitkilerim şu an kış uykusundalar. Sizlere şöyle tanıtacak olursam, mis kokulu sümbülümüz, lale soğanlarımız, olmazsa olmaz tespihimiz, şöyle arkada kaktüs türlerimizden subulatamız, telgrafımız, şurada da pembe cinsi bulunmakta. Hovartiyalarımız şu an çiçek açmakta. Geliyor. Mis gibi çiçekleri geliyor. Taş kaktüslerimiz, sanseveryamız. Burada da bakın çiçekler geliyor. Arkada yine hovartiyalarımız.
Arkadaşlar burada ben, e, iki türlü saksı çeşidi kullanmaktayım. Daha önce de sizlere belirttiğim gibi şu şekilde altı su geçirgen olan saksılar ve terrakota adı verilen yani toprak saksılarımız. Bunların bazılarının altı delik değil. Daha önce de sizlere videolarımda bahsetmiştim. Pomza taşından veya çakıl taşlarından altına drenaj sağladım bunların da. Şirek kulağımız. Arkalarda kalmış yılan kaktüsümüz. Perili şatomuz. Burada kumkat ağacımız. Her yıl meyvelerini yiyoruz arkadaşlar. Şurada da sukulent aranjmanımız. Arkadaşlar size en sevdiğim türü sona saklayacağım. O zaman göstereceğim. Burada özel türlerimiz mevcut. Tavşan kulağımız ama mor renkli. Taş kaktüslerimiz. Ahtapotumuz. Bakın bu da çiçek açıyor. Kışın soğuklarına aldırış etmeden bize güzel çiçeklerini açıyor. Şöyle şu köşeyi de sizlere göstereyim. Pitayamız, pitaya bitkimiz. Ejder meyvesi veriyor arkadaşlar bu da sıklamenlerimiz. Ve geliyorum tabii ki benim en sevdiğim altın topumuz ya da altın fıçımız arkadaşlar. Daha önce bunlarla ilgili bir video sizle paylaşmıştım. Gerçekten baktığımda en büyük mutluluğu veren bir bitki bana göre. <laughs> Büyüdükçe ortasındaki şu şekilde göstereceğim tüylenme kısmı küçülüyor ve ortalarından tekrar dikenler çıkmaya başlıyor arkadaşlar. Bu da yavrusu.
Evet arkadaşlar, bugün sizlere sahip olduğum çoğu türümü tanıttım. Sizler de bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Burada size gösterdiklerim çoğu özel türdür arkadaşlar. Yine taş kaktüslerimiz mor ve yeşil renkte. Evet arkadaşlar, bugün sizlere sahip olduğum salon bitkilerimi ve genel türlerle ilgili bitkilerimi tanıttım. Sizler de bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sorularınız olursa bana mesaj olarak atabilirsiniz arkadaşlar.
Sorularınız olur.
Ve son olarak ne diyoruz? Tabii ki de Aşkı Yeşil'de kalmayı unutmayın.